Nasıl olur da böyle bir şeyi benden gizlersiniz? Siz kafayı mı yediniz? Nedir sizin olayınız Allah aşkına?
Allah'ım delirmek işten bile değil. Kızım sen niye böyle kendi başına bu işlere kalkışıyorsun?
Adaleti siz mi sağlayacaksınız? Hayırdır ya?
Allah'ım nasıl korktum, nasıl korktum ya. Bak böyle sarılıyorum ama saçına yapışasım var, haberin olsun.
Biliyorum anne, haklısın, çok haklısın.
Ama ben haklı olmaktan nefret ediyorum artık. Kızım ben size güvenemeyecek miyim? Ha? Ya sana bir şey olsaydı? Ne yapardık biz, düşündün mü?
Ay, Allah korusun, Allah korusun. Ama çocuklar gerçekten çok tehlikeli işlere girmişsiniz yani. Hayır, bari bana haber verseydiniz. Yani. Akrabaları arardım, onlar oradan şey yapardı.
Ya böyle yani kafanıza göre işler. Canınızı tehlikeye atmışsınız ya, canınızı. Yani yapmayın böyle şeyler çocuklar ya.
Hem de ne tehlike Hasan abi. Görmen gerekiyordu. Yani öldüm öldüm dirildim.
Ve yine de bana haber vermedin.
Anne ben başta seni endişelendirmek istemedim. Ama sonrasında olaylar o kadar hızlı gelişti ki inan her şey kontrolden çıktı.
Hakikaten biz ne yaptık öyle ya? Yani şimdi düşününce oha diyorum. Biz baya baya bir caninin peşinden koştuk ya kendi başımıza.
Bravo.
Ya ama o an yani yapılacak en doğru şey bu gibi gelmişti. Yani Kıvanç'ın yaşadıklarını duyduktan sonra o adamın serbest olması olacak iş değildi.
Her şey benim yüzümden oldu. Çok çok pişmanım.
Üf, hayır Kıvanç, yani senin suçun değil, seninle ne alakası var? Biz iki yetişkin olarak bu kararı verdik.
Evet. Hatta yani son yaşananlar olmasa iyi bile yaptık. Şimdi o adam öyle kolay kolay kurtulamayacak abiciğim. Hem senin o kızın intikamını da almış olduk.
Evet, artık o kızın kemikleri sızlamayacak.
Yine de yine de kendimi çok suçlu hissediyorum. Karsu sen de söylediklerinde çok haklıydın.
Ben de biraz sert konuşmuş olabilirim o anda, kusura bakma.
Kıvanç tamam, biz istedik. Bu kadar basit.
Aynen. Kıvancın üzerine gitmeyin. Bizim kararımızdı.
Tamam, olan olmuş artık. Siz bunları huy edinmeyin de.
Yok, biz aldık boyumuzun ölçüsünü.
Ya bu hikaye benim böyle hayatımda çok büyük bir kırılma noktasıydı. Yani Zeynep'in başına gelenlerden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı benim için. O yüzden yani Irmak ve Mert sayesinde biraz geçmiş bir hikayeyi kafamda temizlemiş oldum. Sizin borcunuzu ödeyemem.
Bak bir daha hafiyelik yapmak yok. Tamam.
Tamam babam. Sen merak etme.
Ay ben teyzeme haber vermedim.
Ha, o da olayların içinde değil de ben buraya şak diye düşeyim bayılayım şimdi.
Ay, aileye bak aileye, bir de bize gangastar derler.
Hala.
Yok anne ya, Irmak'a ulaşamayınca teyzemden rica ettim bir eve gidip bakar mısın Irmak orada mı diye de. Şimdi onun için arayayım dedim.
Ara tabii merak etmiştir kadın ayol. Of.